Merhaba, Canovate Group üretim tesislerine hoş geldiniz. Canovate Group, İstanbul, Türkiye'de 30 metrekare kapalı alan tesislere sahip, kökeni 1965'lere dayanan güçlü bir firma. Canovate Group, bilişim, telekomünikasyon, enerji, sağlık ve gayrimenkul sektörlerinde yatırımları olan, grup şirketleri olan bir holding. Bense Canovate Elektronik Yurt Dışı Satıştan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Gün Evren Gören. Bugün sizlere Canovate Elektronik'in fark yarattığı 4M Data Center çözümlerinden mobil Data Center'ı tanıtmaya çalışacağız. Canovate Elektronik'in bu gördüğünüz tesislerde uçtan uca fiber optik çözümler, uçtan uca data center çözümleri, hatta 4G altyapı çözümlerine kadar üretim yaptığını belirtmek isterim. 4M Data Center çözümlerinden Maxi, Mini, Mikro ve mobil data center çözümlerinden bugün mobil yani konteyner data center çözümlerine beraberce göz atalım. Canovate bu gördüğünüz konteyner data center çözümlerini 72 ülkeye ihraç etmekte. Konteyner data center diyoruz. Nedir bu konteyner data center? Konteyner data center normal data center konseptinden taşınabilir olması, kolay kurulabilmesi, yani tak çalıştır bir çözüm olması, bu konteyner data center'e paket olarak götürdüğünüzde aktif cihazları koyup takıp çalıştırabiliyor olmanız ve iş sürekliliği anlamında, yani yangın, deprem gibi doğal felaketlere dayanıklılık ve yedeklilik merkezleri anlamında çok yeni ve güncel bir kavram. Şimdi Canovate Container Data Center'ın önemli farklılıklarını hep beraberce izleyelim. Container Data Center'daki soğutma sistemlerinin dış ünitelerini gördüğünüz kafes sistemleriyle koruyoruz. Bu kafes sistemlerinin boyutları gördüğünüz 40'lık ISO konteynerin boyutlarıyla birleştiğinde karayollarının standartlarına uygun olup yurt içi ve yurt dışı taşımalarda hiçbir sorun çıkarmamaktadır. Dış üniteleri gördüğünüz şekilde kafesli sistemde koruyoruz. Canovate Container Data Center'lerde yüksek IP standartlarında kablo giriş sistemleri mevcuttur. Burada görmüş olduğunuz şekilde EMC, sızdırmazlık ve yangın durduruculuk anlamında yüksek standartlara haiz kablo girişleri Canovate Container Data Center'ın en önemli farklılıklarındandır. Evet, şimdi de Container Data Center'ın içine girip içerideki sistemleri beraberce inceleyeceğiz. Container Data Center'ın girişinde parmak izi bir sistem, geçiş kontrol sistemimiz var.
IP korumalı bir sistem. Parmak izini okuttuktan sonra kapıyı açarak içeri giriyoruz. Hakan, nasıl gidiyor?
Oo Evren Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel yapmışsınız.
Veri Merkez.
Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Ben Konteyner Data Center ile ilgili bir tanıtım filmi hazırlıyorum. Ama teknik sistemlere sen hakimsin. O yüzden içerideki sistemleri bir bize bahsedersen çok seviniriz.
Memnuniyetle veri merkezimizi sizlere tanıtalım. Yaptığımız güzel çalışmaları beraberce izleyelim. Beton yapılardaki veri merkezlerinde olduğu gibi taşınabilir sistemler, konteyner sistemlerdeki veri merkezlerinde de enerji sistemleri, soğutma sistemleri, sızdırmazlık, güvenlik sistemleri ön plana çıkmaktadır. Ve bunlarla birlikte bunların entegrasyonu, izleme ve kontrol yazılımları da tasarımın bir parçası olmaktadır. Taşınabilir veri merkezimizde de enerji sistemlerini anlatmaya başlayalım. Enerji dağıtım ünitemizin her bir sigortasının adresi ve uzaktan izlenmesi bu konteyner veri merkezinde mevcuttur. Sisteme ek olarak acil stop butonuyla tüm konteyner veri merkezinin enerjisini kesebiliriz. Böylelikle gaz söndürme sisteminin devreye girmesiyle maksimum seviyede korunaklı söndürme gerçekleştirebiliriz. Şebeke enerjisini yedeklediğimiz jeneratör sisteminde transfer panosunu da aynı şekilde konteynerimizin içinde montajını yapıyoruz. Tier 3 standardında gerçekleştirdiğimiz enerji sistemi konteyner veri merkezinin devamlı enerji sürekliliğini sağlamaktadır. Veri merkezimiz 7 gün 24 saat IP kameralar aracılığıyla izlenmekte ve kayıt altına alınmaktadır. İnternetin erişebildiği her noktadan izlenebilir ve yönetilebilir bir sistemdir. Ek olarak datacenter izleme yazılımıyla da entegrasyonu sağlanmaktadır. Veri merkezimizin giriş çıkışlarını kontrol altında tutabilmek için parmak izli ve kartlı geçiş sistemleri kullanıyoruz. Bu sistemlerle birlikte uzaktan yine yönetilebilir bir IP tabanlı sistemler olmakla birlikte çok kullanıcılı ve bağlı bulunduğumuz merkezi, örneğin plaza olabilir veya fabrika, bunlarla entegrasyonunu birebir sağlanabilir. Bir kişi hem fabrikasına girerken aynı kişi bu konteynere da aynı kart ID ile girebilir. Konteyner veri merkezlerinde izolasyon oldukça önemlidir. Biz de bu izolasyonu A1 sınıfı ürünlerle sağlıyoruz. Tüm cepheler, tavan, duvarlar ve zemin olmak üzere A1 sınıfı taş yünü ürünlerle izolasyonu sağlanmıştır.
Veri merkezimizin yapısı tasarımında sıcak ve soğuk koridor olarak iki bölüme ayrılmış durumdadır. Soğuk koridorda soğuk hava dolaşımı sağlanıyor ve sıcak hava koridorunda sıcak havayı soğuk havayla karışımını engelleyici separatörler aracılığıyla kesiyoruz. Ve böylelikle cihazlarımızın gerekli soğuk havadan faydalanması ve belirlediğimiz set değer olan 22 veya 23 derecede sabit, stabil durmasını sağlıyoruz. Veri merkezimizin acil çıkışlara karşı acil çıkış kapısı bulunmaktadır. Bu kapı dışarıdan kolu olmayan ve yalnızca içeriden panik bar aracılığıyla açılıp kaçış sağlanabilecek bir yapıdadır. Konteynerimiz 40 fit olmaktadır ve 40 fit konteynerde şu anki modüler yapıda 8 adet barındırma kabinimiz ve 3 adet de soğutma ünitemiz bulunmaktadır. Bununla birlikte N artı N şeklinde 2 adet 200 kW'a kadar yükseltilebilen 2 adet UPS'imiz mevcuttur. Veri merkezimizdeki aydınlatmanın sarfiyatının çok düşük olmasını amaçlıyoruz. Bu nedenle LED armatürler kullanıyoruz. Işık seviyesi oldukça yüksek fakat enerji tüketimi buna oranla minimum seviyededir. Veri merkezimizin yangın algılama ve söndürme sisteminde Novec 1230 gazı kullanıyoruz. Bu gazların 5 ayrı noktadan nozul çıkışlarıyla hidrolik hesaplar yapılarak güvenliği sağlanıyor. Gaz basıncı hesaplanıp buna oranla tablolar oluşturulabiliyor. Standart ISO konteynerlardaki alan darlığı nedeniyle Canovate'in getirdiği yeniliklerden bir tanesi de kızaklı sistem kabinet. Bu kızaklı sistem kabinet sayesinde alanı çok daha iyi kullanabiliyor ve çalışma yerimizi bir hayli genişletebiliyoruz. Hareketli sistem olan bu kabinler aracılığıyla efektif çalışmalarımızı yapabilir, cihazlarımızın montajlarında kolaylık sağlayabiliriz. Hareketli sistemlerde kablo kanalları ve kabloların zarar görmemesi için hareketli kablo tavaları, kablo kanalları kullanmaktayız. Konteyner veri merkezimizde modüler UPS'ler bulunmaktadır. Bu UPS'ler yönetim paneli dokunmatik, konteyner içindeki enerji dağılımlarını buradan izleyebiliriz. Ve UPS'in güç ne kadar tükettiğini, frekansını, herzini, her şeyini buradan izleyebiliriz.
Modüler UPS'imiz 200 kW'a kadar yükselebilir. Farklı modellerde 250 kW ve 300 kW'a kadar yükselebilen tek bir frame'de UPS'ler mevcuttur. Her bir güç ünitesinde ayrı ayrı üzerindeki değerleri okuyabiliriz. Modüler UPS'imizin güç modülleri hot swap olup hiç enerji kesintisi yaşanmadan çıkartılabilir veya modül eklenebilir. Modüler UPS'imiz paralellenerek 900 kW'a kadar yükseltilebilir bir kapasitesi sahiptir. UPS'imizin üzerinde EPO, acil durumda EPO düğmesinden faydalanarak enerjisini direkt olarak kesebiliriz. Konteyner veri merkezimizde Avrupa Patent Ofisi'nden patentli alüminyum şase kabinler kullanmaktayız. Alüminyum şase sayesinde 2000 kiloya kadar taşıma kapasitesi sahip kabinlerimiz %80 perforeli bal peteği görünümünde hava geçirgenli yapıya sahiptir. Kabinlerimizin içerisinde güç yönetimini sağlayan IP PDU'lar mevcuttur. IP PDU'lar soket bazlı veya total gücü gösteren farklı özelliklere sahip olabiliyor. IP PDU'larımızı yine DCIM yazılımımızdan izleyebilir, yönetebiliriz. IP PDU'ların üzerinde bulunan ısı sensörleri ve nem sensörleri ile sıcak koridor, soğuk koridor olmak üzere her iki tarafında ayrı ayrı ısı değerlerini ekranlarda, monitörlerimizde görebiliriz. Konteyner veri merkezimizde 3 adet front cooler kullanmaktayız. N+1 mimarisinde olan soğutma ürünlerimiz kendi içerisinde de N+1 sistemdedir. İçerisinde 3 adet EC fan bulunmakta. Bu fanlar hot swap olup rahatlıkla sistem çalışırken bakımı yapılabilir. EC fanların bir tanesi arızaya düştüğü anda diğer kalan iki tanesi bir tanesinin yokluğunu aratmamakla birlikte tüm gücü üzerlerine alıp daha kapasitesini artırarak çalışmaya devam ediyor.
Front cooler'larımız SNMP kartı sayesinde yine izlenebilir DCIM yazılımıyla veya bir bilgisayar aracılığıyla tüm alertleri zamanlaması, planlanması yapılabilir. Soğutma üniteleri 30 kW soğutma kapasitesine sahip olup aynı zamanda çok minimize edilmiş bir tasarıma sahiptir. 30 santim genişliğindeki front cooler'larımız metrekarelerin düşük olduğu yerlerde minimum yer kaplıyor, maksimum soğutma sağlıyor. Canovate DCIM yazılımıyla konteyner veri merkezindeki her noktayı denetleyebiliyoruz, izleyebiliyoruz. Bunlar UPS, jeneratör, enerji dağıtım panoları, access kontrol, kapı geçiş üniteleri, ilave olarak aydınlatma olabilir ve bunlara ekstra sensörler. Ortam izleme cihazımız 1000 sensöre kadar hizmet verebilir. Bu sensörler hava akış sensörü, duman sensörü, ısı sensörü, nem sensörü ve bunun gibi birçok sensörü destekleyebilir. Ortam izleme cihazımıza bağlı sensörler 300 metre uzaklığa kadar desteklenebilir. Sensörlerden gelen alarmlar SMS ve mail yoluyla yetkili kişilere saniyeler içerisinde bildirilebilir. Network kabinet sistemlerinde kablo karmaşasını engellemek amacıyla Canovate'in müşterilerine sunduğu parmak tipi kablo düzenleyicileriyle çok daha kolay ve anlaşılır ve düzeni sağlanabilir kurulumlar yapılabilmektedir. Konteyner veri merkezinde kızaklı sistem kabinetlerimizin ne kadar rahatlıkla hareket ettirebildiğimizi lütfen izleyiniz.